Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Maçımızın yeni sesinde Galatasaray'ımız Başakşehir maçını izleyeceğim. Maç skor 2-0 Galatasaray'ımızı alıyorum.
Şimdi kenardan onay geldi. İlk düdük çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Osimhen araya girdi, topu kazandı Galatasaray'da Victor Osimhen.
Hadi. Yapma be, be.
Victor Osimhen dar açıdan vurdu. Kaleye yönelmiyor top.
Yapma be.
Muhammed'in de hamlesi var. Oyun alanının dışına gitti taç. Victor Osimhen elle oynama iddiası var Galatasaraylı oyuncuların.
El nereye? El var, el var. El var abi, el.
İşte pozisyon.
Hakem el var.
Hüseyin Uba ve Victor Osimhen burada. Hakeme döndü Victor Osimhen. Pozisyonu izliyor. Karşılaşmanın hakemi. Oyun alanına döndü ve penaltı. Galatasaray VAR incelemesinin ardından 16.
Yes be yes.
dakikada penaltı kazanıyor. İşaret geldi. Dries Mertens!
Gol.
Galatasaray taraftarının önünde son maçında penaltıda hata yapmıyor.
İşte bu be bu.
Dries Mertens.
Abim benim be. Aslan abim.
Muslera Mertens'e gidiyor.
Aslan be.
Orta geldi Figueiredo'ya doğru, top sekti Figueiredo.
Yapma ama helal be.
Figueiredo dışarıya gitti top.
Güzel vurdu.
Karşı karşıya pozisyonda. Topun dibine girdi, dışarı gönderdi Figueiredo. Ahmet ilk kontrolü iyi oldu Victor Osimhen tek top ondan Mertens'e.
Hadi. Hadi hadi Mertens abi hadi.
Dries Mertens düzeltti. Mertens vurdu, kaleciden sekti.
Hadi yapma be.
İkinci pozisyon, top boşta kaldı.
Yapma be.
Son anda uzattı ayağını Ba.
Yapma be Yusuf abi ya. Yapma oğlum ya.
Yusuf Demir'e gol fırsatını vermedi Hüseyin Uba.
Yapma be.
Haydi.
Victor Osimhen gitmek istiyor.
Haydi.
Hareketlendi, aldı topu ayağına Yusuf, şimdi taşıdı Galatasaray'da, hakem avantajı oynattı.
Haydi su. Hadi oğlum.
Ahmet geldi o bölgeye, Ahmet'in kontrolü.
Haydi. Ahmet hadi.
Şut savunmadan döndü.
Yapma be bir daha.
İkinci şans yine kapandı Başakşehir savunması.
Ama işte yapma be.
Baskı Galatasaray'da.
Haydi. Haydi abi.
Berkan verdi pasını sol kanada.
Haydi.
Jakobs. Berkan sıyrıldı Berkan.
Haydi Berkan.
İkinci hareket Berkan'ın şutu.
Hadi oğlum. Ya abi yapma be.
Direkt dibinde Muhammed Şengezer. Bu arada maçın ilk kartı.
Yapmayın oğlum ya.
Pozisyonun ardından Ba sarı kartı gördü.
Ha. Faul yapıyorum. Faul yapmış. Formayı çekmiş.
Muhammed uzun gönderiyor. Berkan indirdi kafayla. Topuk pası Ahmet Kutucu'dan.
Haydi.
Mertens.
Haydi.
Mertens'in pası Jakobs'a. Müsait pozisyonda Jakobs ortayı da yaptı. Kafa vuruşu, top dışarıya gidiyor.
Yapma be. Ah be. Nasıl kaçtı be.
Berkan bir an yatak şansı Galatasaray adına. Berkan bıraktı.
Haydi.
Yusuf Demir genişlik kazandırdı hücuma.
Haydi.
Ahmet Kutucu.
Haydi.
Ahmet baktı içeriye. Pas Yusuf'a. Kaleye baktı Yusuf Demir.
Haydi su.
Şut üstten dışarıya.
Yapma be abi, ne yapıyorsun be? Yapma be.
Baskı istiyor oyuncularından Okan Buruk. Savunma arkasına hareketlenen Ömer Ali Muslera çıktı kalesinden. Muslera'dan geçti top. Oyun alanının dışına sekti.
Helal be. Helal be sana Sanchez.
Kale vuruşu. Orta alanı çabuk geçti Ömer Ali ile Başakşehir.
Ama ama ama.
Yusuf Sarı gitti Jakobs'un üzerine.
Atma.
Yusuf süratini kullanmak istiyor. İsmail Jakobs dokundu topa.
Eksi golü.
Başakşehirli oyuncular hakemin yanındalar.
Eksi.
Korneri gösterdi maçın hakemi. Frankowski'den pas. Mertens. Yeniden Frankowski.
Hadi.
Frankowski. Berat. Davinson Sanchez topu kazandı.
Hadi. Hadi Sanchez.
Davinson Sanchez çalımı da attı.
Hadi abi.
Bir kez daha çekti önüne.
Hadi. Hadi bir daha.
Bıraktı Mertens'e. Dries Mertens ortayı yaptı.
Hadi.
Osimhen hareketlendi.
Yapma be.
Yine Ba ile birebir kaldılar. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı bitti değerli futbol severler. Victor Osimhen oldukça sinirli. Şu anda içeri doğru giriyor. Takım arkadaşları da oradalar. Çok sinirlendi pozisyonun ardından. Ba ve Osimhen arasındaki gerginlik tırmanarak büyüdü ilk yarı boyunca. Yine son pozisyonda ceza sahası içine gelen topta bu oyuncu birebir kaldılar. Bu iki oyuncu. Yine gerginlik çıktı. Osimhen ve Ba arasında. Umut, Berat. Israrla istedi, aldı top ayağını Deniz Türüç. Şimdi havalandırdı ceza sahası içine doğru. Kafa vuruşu son anda Muslera.
Helal be.
İkinci pozisyon savunma.
Söyle abim benim be. Efsane be.
Son anda Muslera.
Efsane.
Parmaklarının ucuyla uzandı, gole izin vermedi.
Abim benim be. Panterim benim.
Operi döndü kalecisine. Muhammed iyi bir pas veremedi. Araya girdi Yusuf Demir.
Hadi.
Yusuf'tan pas.
Hadi.
Mertens.
Hadi Mertens abi.
Frankowski ortayı yaptı. Kaan Ayhan gelişine vurdu, dışarı gitti top.
Yapma be Kaan'ım. Yapma be. Yapma. Olur olur.
Yusuf Demir.
Hadi.
Berkan'dan tek top. Karşılayan Duarte. Deniz Türüç.
Yapma be.
Cuesta bozdu pozisyonu. Ahmet Tutuncu aldı önüne.
Hadi.
Ahmet kaleye baktı. Ahmet vurdu, kaleci Muhammed Şengezer.
Yapma be. Güzel vurdu. Anlamadı.
Davinson Sanchez Osimhen'i düşündü.
Hadi.
Kaan şimdi Victor Osimhen'e. Victor Osimhen, Muhammed uzandı.
Yapma be. Abi ne yapıyorsun ya?
Top dışarıda, müdahalesi yok Muhammed Şengezer'in.
Yapma be.
Philip Kenny koştu oraya. Kenny aldı topu önüne. Peşinde Davinson Sanchez. Kenny çok süratli sıyrıldı orada. Philip Kenny ceza sahasında çevirdi. Deniz Türüç vuruş yaptı, savunmadan döndü. Kaan uzaklaştırıyor. İki kişiyle kapattı Deniz'in önünü Galatasaray savunması. Dries Mertens Galatasaray'a yıldız olarak geldi. Efsane olarak veda ediyor. Dries Mertens oyundan alınıyor. Ali Sami Yen'de ışıklar kapandı. Mertens omuzları da gerçekten çok özel anlara tanıklık ediyoruz. Eşi onu anons etti. Seni seviyorum cümlesiyle bitirdi anonsunu Kat Kerkhofs. Mertens Galatasaray formasına, Galatasaray taraftarına veda etti.
Hadi. Hadi abi.
Oyun yeniden hareketleniyor Mertens oyundan çıktıktan sonra gerçekten çok özel anlar Ali Sami Yen Spor Kompleksinde yaşadık.
Hadi. Bir daha bir. Hadi. Hadi.
Kaan ortayı yaptı. Osimhen!
Gol! Gol be!
Yine boş geçmiyor. Victor Osimhen! Galatasaray 2-0 önde.
İşte o be. Golün güzelliğine bak.
Gol Osimhen!
Golün güzelliğine bak.
Ve 25 numaralı formayı giyiyor Fernando Muslera. Hikaye bir Başakşehir maçında 25 numaralı Fernando Muslera formasıyla başlamıştı. Ve yine 25 numarayla bitiriyor Fernando Muslera bu hikayeyi.
Muslera'nın oğlu Kaylaş yaptı anonsu. Fernando Muslera. Sadece bir kaleci değil, o Galatasaray tarihinin en unutulmaz isimlerinden biri. 14 yıl boyunca Galatasaray kalesini korudu. Bir nesil onunla büyüdü. Bir nesil sadece onu izledi. Her kurtarışı Galatasaray taraftarının yüreğine işledi. 19 kupa, sayısız anı ve bir ömür Galatasaray'la birlikte anılacak Fernando Muslera. Fernando Muslera 25 numaralı forması sırtında ve tribünleri böyle selamlıyor. Şimdi savunma arkasında Figueiredo aldı topu, Figueiredo golü attı ama bayrak kalkıyor, offside. Offside, pozisyon kontrol edildi ve karar offside. Ve son düdük geliyor. Şampiyon Galatasaray evinde Rams Başakşehir'i 2-0 mağlup ediyor değerli futbol severler.
Evet. Yeni sezonda görüşmek dileğiyle.